Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda diyeceğim ki aklımdaki kişiyle önümüzdeki on gün bize neler getirecek, neler yaşayacağız bir bakalım. Kolektif bilince videomu izleyip etkileşimde bulunan herkesin niyetine destemi karıştırıyorum. Ve keserken diyorum ki aklımdaki kişiyle önümüzdeki on gün bize neler getirecek bir bakalım. Çok kötü bir şekilde e, ayrılmış olabileceğiniz veya tartışma yapmış olabileceğiniz bir ilişki durumunu veriyor. Büyük bir çatışma ve bunun sonrasında aklınızdaki kişinin şu anda acı çekiyor olması, sizin arkanızı dönmeniz sebebiyle acı çekiyor ol, ol, olduğundan bahsediyor. Çok kötü bir ruh hali içerisinde ve de e, bu, iliş-, bu ilişkiyi bu şekilde, bu denli sert bir şekilde bitirmek istemiyor. Bazı konuları konuşmak ve gündeme getirmek istiyor. Dosya onun için kapanmamış. Hatta bu tartışma konusu onun için kapanmamış. Bir şekilde e, tekrardan bu ilişkiyi ayağa kaldırmak için çaba enerjisine girmesi gerektiğini düşünüyor şu anda. Olay çok taze olarak görünüyor. Yani çok yakın bir zamanda büyük bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Maksimum üç vakit kadar, üç gün kadar öncesinde olabilir. E, bu arada e, toprak elementi özellikleri ağır basıyor e, aklınızdaki kişinin. Boğa, Başak, Oğlak olabilir. E, ve size karşı duygularının kesinlikle çok fazla olduğunu, sizin bir E, kızma sebebiniz var. Haklı, haklı bir sebep, güçlüsünüz bu konuda. Fakat e, onun bu konuyla ilgili anlatacağı şeyler olduğundan, sizi ne kadar sevdiğini veya e, sizinle ilişkiyi bitirmek istemediğini anlatacağı bir sürece girmeniz gerekecek ama bunun için de psikolojisini biraz toparlamak gerekecek diyor kartlar. Yani birazcık zaman alabilir bu süreç. Sekizli vakitlerde size karşı bir atak yapmak istiyor. O zamana kadar beklemek ve düşünmek istiyor diyor. E, ve bu atakta birazcık sinirli ve öfkeli ve de e, yani sizin ona karşı sırt dönme tepkinize sinirli olan bir aklınızdaki kişi görüyorum. Fakat konuşup uzlaşacağınız bir noktaya geleceksiniz diyor kartlar. Çünkü bir de emek de verilmiş bir ilişki bu. E, böyle çok yani beş altı aylık küçük ya da iki üç aylık bir ilişki gibidir. Yıllara dayanan bir hukukun olduğu bir ilişki türünden bahsediyor. Bunu böyle hatta evlilik yolunda yürünüyor olabilir. E, ve e, bu konuları tekrar gündeme getirmek, E, bu yolda tekrar yürümeye başlamak için size bu sekizli vakitte bir adımı olacak diyor. Ee, ve de sonrasında e, hemen arkasındaki takip eden, o adımı takip eden ertesi iki, ikili vakitte iki gün sonrası olabilir. Yüz yüze görüşme talebi olacak. Ee, yani bu sekizli vakit sekiz gün sonra olabilir maksimum veya ayın sekizi gibi bir tarihi veriyor olabilir bize. Akabinde de buluşmanız gerekiyor diyor. Yani aşağı yukarı on günlük süreç içerisinde çatırdamış olan bir üç vakittir çatırdamış olan bir ilişkinin e, yeniden başlamasıyla ilgili e, karşı tarafın, aklınızdaki kişinin e, kızgınlıkla da olsa bir adımının olması e, ve sonrasında uzlaşmaya, dengeye gelmenizden bahsediyor. Bu arada E, o taraf toprak elementiyken sizin elementiniz daha çok ateş elementi gibi göründü. E, ve bir on günlük süreci gerçekten de ermiş kartıyla kapatıyorum. Yani e, şey... E, önünüzdeki engellerin, negatif enerjilerin, e, ilişkinizi bitirecek olan sorunların, sizin ve ilişkinizdeki blokajlarının hepsinin kalkacağı, hayırlı, açık, aydınlık bir yola gireceğinizle ilgili bilgiler var. Umarım uyumlanırsınız. Sorular için de bana D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum.